İslam, tek bir Allah'a inanmayı ve ona teslim olmayı öğreten bir dindir. Müslümanlar, Allah'ın son peygamberi olarak Hazreti Muhammed'e inanır ve Kur'an'ı Allah'ın değişmez kelamı olarak kabul eder. İslam, Allah'ın varlığına, peygamberlere, kutsal kitaplara ve ahiret gününe iman etmeyi şart koşar. Müslümanlar, İslam'ın insanlığın yaratılış amacını en doğru şekilde açıkladığını savunurlar. İslam, bilimle çelişmek yerine bilimi teşvik eder. Ahlaki olarak dürüstlük, adalet ve merhameti öğütler. Toplumsal düzeni sağlamak için kurallar içerir. Ölüm sonrası hayata inanır ve bireyin cennete veya cehenneme gideceğini belirtir. İslam, huzur ve anlam sunarak insanlara manevi güç kazandırır. Kadın haklarını korur, ancak yanlış yorumlar farklı algılar oluşturabilir. Müslüman olmak, bireyin hayatını disipline eder ve Allah'a yönelmesini sağlar.